Çiftler ilişki sonrasında dışarıya boşalan o sıvıdan, vajinadan dışarıya boşalan sıvıdan çok rahatsız olurlar. Neden? O sıvıyla birlikte spermlerin önemli bir kısmının dışarıya boşaldığını ve o yüzden de hamile kalma şansının azaldığını düşünürler. Halbuki öyle değil. Hatta bunun için çeşitli yollar denerler. O sıvı boşalmasın diye anne aday adayının kalçasının altına yüksek yastık koyarlar. O sıvı biraz daha kalsın içeride diye veya işte amuda kalkma gibi yöntemleri bile deneyen çiftler var. Halbuki durum öyle mi? Spermler çok hızlı hücreler ve önemli bir kısmı o boşalma olduktan sonra o dışarıya sıvı çıkana kadar yollarını buluyorlar. Neresi yolları? Rahim ağzı kanalı. Bir kere zaten rahim ağzı kanalı eğer yumurtlama döneminden birkaç gün önce veya bir aynı gün yumurtlama döneminde ilişkiye girilmişse o hücreleri adeta kapıyor. Çünkü salgısı ona göre. Bazı kadınlar bunu kendileri de deneyimleyebilirler. O salgı uzuyor. Yani spermleri adeta içine çekiyor. Yani özetle söylemek gerekirse şöyle bir şey yok. İlişki esnasında, ilişkiden sonra dışarıya sıvı boşaldı, ben bu sıvının boşalmasını engelleyeyim diye bir şey yok. Tabii ki denenebilir. Bu zararlı bir şey değil, kalçanın altına yastık koymak, ama şunu da bilmek lazım ki bu gebe kalma şansını azaltmıyor. Çünkü o dışarıya boşalan sıvı, o sıvı tabii ki rahim içine girmesi aslında rahimde kasılma yapabileceği için rahim içine girmiyor. Şöyle bir şey düşünün. Biz rahim içi aşılama yönteminde ne yapıyoruz? Santrifüjden geçiriyoruz ve o sıvının önemli bir kısmını alıyoruz. Eğer meni dediğimiz o spermayı direkt olarak rahim içine versek rahimde ciddi kasılmalar olur. O yüzden de biz ne yapıyoruz? Santrifüjle o kasılma yapacak olan kısmı ayırıyoruz ve geriye kalan o sperm ekstresini rahim içine veriyoruz. Aynı şey doğal bir ilişki esnasında da gerçekleşiyor. Rahim içine girenler sperm hücreleri ve onların hareketliliğini artıran sıvı ve dışarıya boşalan sıvı da çok az miktarda sperm içeriyor.